Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Techs World olarak Xiaomi'nin aksiyon kamerası Yi'yi sizler için inceleyeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Model ismi Y I, Yi olarak geçiyor. Xiaomi'yi zaten artık tanımayan yoktur diye düşünüyorum. Çin'in Apple olarak geçiyor. Çok büyük bir firma. Ve en önemli özelliği ürünleri hem kaliteli hem ucuz. Yani şu anda bir aksiyon kamerasını inceleyeceğiz. Ee, ve gerçekten fiyatı da uygun, kalitesi de çok iyi. Biliyorsunuz günümüzde GoPro, Sony Action Cam aksiyon kameraları üretiyor. Xiaomi de bunlardan birisi olmaya aday. Ee, ürettiği ürün zaten biliyorsunuz GoPro e, Çin'de üretiliyor. Ürettiği ürün GoPro'ya çok benziyor ve GoPro da Çin'de üretildiği için adamlar direkt onun bilgilerini alıp e, böyle bir kamera yapabiliyor. Hem de uygun fiyatlı ve kaliteli bir kamera yapabiliyor. Uygun fiyatlı demişken hemen e, fiyatından bahsedelim. Ürünün altmış iki dolarlık bir fiyatı var arkadaşlar. Gearbest üzerinden altmış iki dolar alabiliyorsunuz. Yani iki yüz T L'ye yakın bir fiyatı var. E, ve Gearbest üzerinden aldığınızda da Türkiye'ye sorunsuz bir şekilde hem gümrük e, olmadan hem kargo ödemeden sorunsuz bir şekilde Türkiye'ye elinize ulaşıyor. Ayağınıza kadar geliyor. Biz de aynı şekilde Gearbest'ten aldık ve elimize ulaştı ve sizler için şu anda inceliyoruz. Dilerseniz hemen incelememize tasarımıyla başlayalım. Ürünün ön tarafına baktığımızda burada güç tuşunu görmekteyiz. Yanında kamerayı görüyoruz, lensi görüyoruz. Üst tarafına baktığımızda burada kayıt tuşu bulunuyor. Onun yanında bir led bulunuyor. Onun yanında da mikrofon bulunuyor arkadaşlar. Sağ tarafına baktığımızda burada Wi-Fi tuşu bulunuyor ve Wi-Fi için bir led gösterge bulunuyor. Sol tarafına baktığımızda herhangi bir şey bulunmuyor. Alt tarafına baktığımızda yine bir led bulunuyor burada. Özellikle dikkat çekmek istiyorum, bir adet de tripod girişi var. Birçok aksiyon kamerasında tripod girişi üzerinde bulunmuyor. Ek aksesuar yardımıyla kullanabiliyorsunuz. Onun yanında da hoparlör çıkışını görmekteyiz. Arka tarafına baktığımızda ise yine burada bir led bulunuyor ve iki adet kapak bulunuyor. Bu kapakların altında neler var? Hemen onlara bakalım isterseniz. Soldaki kapağın altında şarj ve veri aktarımı için U S B girişi, televizyona bağlamak için H D M I girişi bulunuyor. Hemen üst tarafta da S D kart girişi bulunuyor. S D kartta yüz yirmi sekiz gigabayta kadar arttırabiliyorsunuz. Burada dikkatimi çeken şey bu kapağı çıkarttığımızda elimizde kalıyor olması. Herhangi bir yere bağlantılı değil ve küçük bir kapak kolaylıkla kaybolabilir. Onu belki gelecek jenerasyonlarda düzeltebilirler. Diğer kapağın altına baktığımızda ise burada da pilimiz bulunuyor. Pilimiz on bin on miliamper gücünde bir pil bulunuyor içerisinde. Ee, ve bu pilin fiyatı da yine Gearbest'te iki buçuk dolar. Yani yedek pili çok uygun fiyatlarla alabiliyorsunuz. Pil çok yeni nesil bir teknoloji kullanmadığı için biraz ucuz. Pil performansına da videonun ilerleyen zamanlarında değineceğiz. Hemen kapaklarını kapatalım. Arkada aynı zamanda Yi logosunu görmekteyiz.
Yani elimize aldığımızda bir plastik oyuncak havası var. Komple plastik ürün ama kaliteli plastik. Bilirsiniz yani kaliteli oyuncak plastiklerin nasıl olduğunu. Bu da öyle. Sanki bir çocuğun eline verseniz oyuncak niyetine oynayacak ama yaptığı işlev çok farklı. Ee, plastik ama kaliteli dediğim gibi. Boyutlarına biraz bakalım isterseniz. Bir aksiyon kamerasının boyutları önemlidir. Küçük olması daha çok istenir. Sağdan sola altmış nokta dört milimetre bir uzunluğuna sahip. Yukarıdan aşağı kırk iki milimetre bir uzunluğuna sahip. Kalınlık olarak da yirmi bir nokta iki milimetre bir kalınlığına sahip bir ürün. Bence çok ideal. Yani bu ölçüler normal bir aksiyon kamerası ölçüleridir. GoPro'ya çok benziyor ölçüleri. Onu da söyleyeyim. GoPro ile yan yana koyduğunuzda sanki GoPro'nun farklı bir versiyonuymuş gibi duruyor bu Xiaomi Yi. Ağırlık olarak da yetmiş iki gramlık bir ağırlığa sahip. Bence gerçekten bir aksiyon kamerası olmaya aday özelliklere sahip teknik olarak. Dilerseniz şimdi gelelim cihazın üzerinde bulunan kameranın özelliklerine. Çünkü asıl işlevi kamera. E, kameranın özelliklerinden bahsedelim. Üzerinde on altı megapiksel çözünürlüğünde Sony'nin Exmor R sensörlü kamerası bulunuyor. Yani Sony imzası taşıyan bir sensörden bahsediyoruz. Kötü olması kolay kolay mümkün değil. on altı megapiksel olması iyi bir düzey anlamında. Yani çözünürlüğü daha yüksek bir videolar kaydedebiliyorsunuz. Onun dışında kameranın diğer özellikleri iki nokta sekiz diyafram açıklığına sahip olması ve yüz elli beş dereceye kadar geniş açı videolar çekebilmesi ve fotoğraflar çekebilmesi. Bu açıyı ayarlar kısmından, e, ilerleyen zamanlarda göstereceğim, değiştirebiliyorsunuz. E, gerçekten çok geniş çekiyor ve çok kaliteli çektiğini şimdiden söylemek isterim. Şimdi bakalım, e, kamera performansı nasıl, onu değerlendirelim biraz isterseniz. Öncelikle, e, bir fotoğraf modumuz var, bir de video modumuz var ana konu olarak. Fotoğraftan bahsetmek istiyorum. Fotoğraf konusunda on altı megapiksel fotoğraflar çekebiliyor dedik. E, açıkçası tam on altı megapiksel kalitesini yakalayamadım ben. O keskinliği alamadım. Muhtemelen tahminim şu, içerisinde kullanılan Sony'nin sensörü eski nesil bir on altı megapiksel olabilir. O yüzden çok kaliteli fotoğraflar çektiğini söyleyemeyeceğim. Ama yani sonuçta tatmin edici fotoğraflar çekiyor. Çünkü fiyatına göre, altmış iki dolarlık bir fiyatına göre gerçekten iyi fotoğraflar çekiyor. Video konusuna geldiğimizde ise gerçekten çok iyi videolar çekebiliyor. Hem format desteği olsun, yani farklı farklı formatlarda videolar çekebiliyorsunuz. Hem kalitesi olsun, beni gerçekten etkiledi. Hem geniş açılı çekim olsun, beni gerçekten etkilediğini söyleyebilirim bu fiyat için. Yani altmış iki dolara gerçekten çok başarılı. Video formatlarına göz atacak olursak en önemlisi Full H D altmış F P S videolar çekebiliyor olması. Yani aksiyon kamerası, e, yüksek F P S'ler lazım bize akıcı bir görüntü elde edebilmemiz için. Ve Full H D altmış F P S çekiyor. Full H D'de farklı F P S'te, e, versiyonlar da var. İşte otuz F P S, kırk beş F P S, yirmi dokuz, yirmi dört F P S gibi, e, farklı F P S'lerde de çekebiliyorsunuz. yedi yüz yirmi p'de yüz yirmi F P S, yani yavaş çekimler yapabiliyorsunuz. dört yüz seksen p'de iki yüz kırk F P S daha da yavaş çekimler, e, düşük kalitede yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda yeni gelen yazılım sayesinde otuz F P S iki K videolarda çekebiliyorsunuz. Yani iki K video çekip Full H D renderladığınızda yani gerçekten çok kaliteli videolar elde ediyorsunuz. Peki gündüz ve gece çekimleri nasıl?
Açıkçası gündüz çekimleri çok yeterli seviyede. Yani dediğim gibi fiyatı ucuz olduğu için hep fiyatını göz önünde tutuyorum. Ve gündüz çekimleri iyi bir ışığın altında çekimleri çok başarılı. Ama gel gelelim gece çekimine. Yani dediğimiz gibi diyafram açıklığı iki nokta sekiz biraz yüksek. Daha düşük olsaydı gece çekimi daha iyi olurdu. Gerçekten gece çekimi çok kötü. Yani ben hiç beğenmedim gece çekimini. Zaten böyle bir kamerayı alan gece de çekmez artık, yani altmış iki dolara anca bu kadar diyoruz. Gece çekim, yani aksiyonda zaten gece yapılmaz kolay kolay. Düşük ışık altında çok uğraşılmaz. Güzel bir ışığın altında gerçekten dediğim gibi videolar çok başarılı oluyor. Onun dışında dediğimiz gibi yüz yirmi sekiz gigabayta kadar S D kart desteğimiz de var. Yani videolar iki K olsun, Full H D olsun fark etmez. Eğer S D kartınız destekliyorsa, çok yüksek bir S D kartınız varsa istediğiniz kadar video çekebiliyorsunuz. Ee, gelelim batarya performansına. Bataryası nasıl gidiyor ondan bahsedelim. Çünkü ne kadar süre kayıt imkanımız olduğunu insanlar merak ediyor. E, dediğim gibi iki buçuk dolarlık bir pilden bahsediyoruz burada. Ve bataryası bir buçuk iki saat full e, kesintisiz video çekebiliyorsunuz. Full H D altmış F P S'te. iki K'yı denemedim ama Full H D altmış F P S'te dediğim gibi bir buçuk iki saate kadar videolar çekebiliyorsunuz. Kesintisiz bir şekilde. Yani bir yerden aşağı bir site ineceksiniz veya motor turu yapacaksınız veya bir koşu, farklı bir aksiyon yapacaksınız. Bu kamerayı kullanarak kesintisiz bir şekilde videoları çekebiliyorsunuz. Dediğim gibi iki buçuk dolara yedek pil alarak da batarya ömrünüzü iki katına çıkartabiliyorsunuz. Pil bittiğinde tak diye değiştirebiliyorsunuz hızlı bir şekilde. O açıdan da e, bence fiyatları uygun olması, aksesuarların da fiyatları uygun olduğu için e, çok uygun fiyatlara güzel bir set toplayabiliyorsunuz. Yani işte e, göğüs aparatından, kafa aparatından, el aparatından tutun birçok e, aksesuarın yanında alarak uygun fiyatlara bir GoPro'nun tek haline e, toplayabiliyorsunuz açıkçası. Yani o açıdan gerçekten insanları etkiliyor uygun fiyatlı olması. Yani GoPro'ya o kadar para vermek yerine bunu alıp aynı kalitede neredeyse, yani çok az bir fark var. Göz, yani videodan çok anlamayan bir insanın anlayacağı bir düzeyde fark yok. Onu söyleyeyim, zaten internette de GoPro Hero üç ile karşılaştırmalarını bulabilirsiniz. GoPro Hero dört daha iyi. üçün rakibi zaten bu. üçte de neredeyse birebir neredeyse aynı fotoğraflar çektiğini söylemek istiyorum. Yani ürünün e, kalitesi hoşuma gitti. Üzerinde bir eksik var. Bu eksik ne? Herhangi bir gösterge e, bulunmuyor. Herhangi bir ekran bulunmuyor. Sadece ledler yardımıyla gösteriliyor. İşte led yanıyor, ışık yanıyor vesaire. E, peki biz çektiğimiz görüntüyü aynı zamanda eş zamanlı şekilde nasıl görebiliriz? Ayarlarını nasıl yapabiliriz? Şimdi ondan biraz bahsedelim. Üzerinde Bluetooth dört sıfır teknolojisi bulunuyor, Wi-Fi bulunuyor. Böylelikle telefonumuzla, akıllı telefonumuzla Android veya iOS fark etmiyor, E, bağlanarak videoları ve fotoğrafları buradan e, görebiliyoruz. E, oradan videoları, fotoğrafları telefona aktarabiliyoruz ve bir takım ayarları üze-, telefon üzerinden yapmamız mümkün. Şimdi dilerseniz kameramızı telefonumuzla eşleştirelim ve uygulamaya biraz göz atalım. Evet, şu anda kamerayı telefonumla eşleştirdim ve buradan eş zamanlı demesek de yakın zamanlı görüntüler alabiliyoruz. Telefonumuzla kameramız ne kadar yakınsa o kadar hızlı ve e, kaliteli görüntü aktarabiliyor e, telefonumuzun üzerinde ekrana. E, burada nelere görebiliyoruz? Öncelikle üç tane sayfaya ayrılmış uygulama. Burada ana sayfada kameranın e, çektiği görüntüyü görebiliyoruz. Ne kadar e, kalitede çektiğini görüyoruz. Hangi modda olduğunu, Kaç megapikselde çektiğini, hangi formatta çektiğini, dörde üç formatında çektiğini, ne kadar bataryamız kaldığını buradan görebiliyoruz. Buradan kaydı başlatabiliyoruz, kaydı bitirebiliyoruz. Birden çok cihaz muhtemelen bağlayabiliyoruz. Buradan modu değiştirebiliyoruz. Video veya fotoğraf moduna geçebiliyoruz. Mesela şu anda ben hemen video moduna geçmek istiyorum. Burada yine video modu içinde e, kameranın görseli değişiyor. Mesela burada bir ayar tuşu var. O ayar tuşuna bastığımızda buradan videonun kalitesini değiştirebiliyoruz. İşte iki K, Full H D, F P S'ini değiştirebiliyoruz. Ee, gece çekimi, düşük ışık çekimi, yani düşük ışıkta e, çekmesi için bir ayar yapabiliyoruz. E, hızlı bir şekilde bu telefondan çok güzel ayarlara erişebiliyoruz. Onun dışında yukarıda bir ayar sekmesi daha bulunuyor. O ayarlara geldiğimizde burada çok detaylı bir şekilde kameranın e, çözünürlük ayarı olsun, kalite ayarını buradan yapabiliyoruz. İşte e, kalite ayarı var, yüksek kalitede. E, time step özelliği var mesela, onu aktifleştirebiliyoruz. Çözünürlüğü buradan değiştirebiliyoruz. Hangi formatta çekeceğini buradan değiştirebiliyoruz. Ee, sonra fotoğraf bölümü var. Fotoğraf altında yine fotoğrafın çözünürlüğünü ayarlayabiliyoruz. Fotoğrafın kalitesini ayarlayabiliyoruz buradan. Ee, kamera bölümü var. Burada e, ön izleme, işte düşük ışık, e, sonra lensi daraltma gibi özellik var. Mesela lensi biraz daha dar çekiyor. Yani suratımızı böyle, yani balık gözü olduğu için üzerindeki lens e, böyle biraz suratı kötü gösterir. Buradan ayarı açtığımızda surat daha da düzgünleşiyor. Eğer kırparsanız videoyu sanki bununla çekmemiş de normal bir kamerayla çekmiş gibi e, görüntü alabiliyorsunuz. E, buradan yine Wi-Fi otomatik açılsın mı açılmamasının mı ayarı var. Video dönmesini aktif, yani kamera şöyle ise e, buradaki ayarı açtığımızda e, bu şekilde e, kaydediyor. Yani ters görüntü kaydettirebiliyorsunuz. E, buradan e, kameranın sesinin e, yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Wi-Fi ayarları, e, L E D göstergelerin açık olmaması, açık olup olmamasını ayarlayabiliyorsunuz. Herhangi bir saatten sonra, yani beş dakika sonra otomatik kapansın kullanılmıyorsa bunu ayarlayabiliyorsunuz. Yine buradan e, ürünün güncellemesini vesaire yapabiliyorsunuz. S D karta format vesaire atabiliyorsunuz. Kamerayı e, bulabiliyorsunuz. Yani mesela kamerayı kaybettiniz, bir yere, yani bir denize düştü veya e, ormanda gidiyorsunuz, kamera düştü. E, buradan telefon üzerinden onun sesini örttürerek hala bağlantı devam ediyorsa e, bulabiliyorsunuz. Yani gerçekten çok fazla ayar var telefon üzerinde yapabileceğiniz. E, ama kameranın üzerinden çok fazla bir şey yapamıyorsunuz maalesef. Dilerseniz geri gelelim. Burada üst sayfa var dedik. Yan sayfaya geldiğimizde ise burada çektiğiniz fotoğrafları, kamera üzerinde çektiğiniz fotoğrafları buradan görebiliyorsunuz. Dilerseniz mesela istediğiniz fotoğrafı direkt e, Wi-Fi üzerinden telefonunuza aktarabiliyorsunuz kameradan. E, gerçekten iyi düşünülmüş. Videoları da aktarabiliyorsunuz. Bazı Sony'nin modellerine vesaire videoları aktaramıyorsunuz. Bir diğer sekmede ise burada keşif bölümü var. Keşfet bölümü var. İnsanların çektiği e, videoları da fotoğrafları da buradan e, Xiaomi Yi ile çektiği videoları, fotoğrafları buradan görebiliyorsunuz. Yine burada en üstte bir ayar var. Burada da e, kendi hesabınızı giriyorsunuz. Uygulamanın e, şeyini görebiliyorsunuz. Geri bildirim yapabiliyorsunuz vesaire. Yani telefon uygulaması da benim hoşuma gitti. Ee, başarılı ve akıcı. Yani telefon uygulaması da kısaca böyleydi. Ee, biraz geç aktarıyor ama açıyı ayarlamak isterseniz, yani şöyle açıyı ayarlamak istiyorsanız buradan görüp o açıyla devam edebiliyorsunuz ve gerçekten e, buraya iyi bir şekilde aktarıyor. Yani kısaca e, telefon uygulaması da böyleydi. Şimdi sizlere e, biraz kameranın nasıl kullanıldığından bahsetmek istiyorum. Kısaca kamerayı nasıl kullanabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Öncelikle dediğim gibi üzerinde neredeyse sadece üç tane tuş bulunuyor.
Ön tarafta güç butonumuz bulunuyor. Buraya bir kez bastığımızda kameramız açılıyor. Ondan sonra yukarıda da e, kayıt butonumuz bulunuyor. E, yine ayarlar kısmından kamerayı ilk açtığımızda hangi modda başlasın onu seçebiliyoruz. Yani fotoğraf modunda mı başlasın ilk açtığımızda yoksa video modunda mı? Benim şu anda kameram ilk açtığımda fotoğraf modunda başlıyor. Açıyorum. Fotoğraf modunda direkt başlıyor. Yukarıda bastığımda fotoğraf çekiyor. Zaten fotoğraf çektiğinde yukarıdaki kırmızı ışık, arkadaki ve alttaki kırmızı ışık yanıyor ve sönüyor. Yani bir patlıyor böyle. Oradan fotoğraf modunda zaten olduğunuzu anlıyorsunuz. Güç tuşuna bir daha bastığımızda, açtıktan sonra güç tuşuna bir daha bastığımızda video moduna geçiyor. Ve kayıt tuşuna bastığımızda zaten kırmızı yanıp yanıp sönmeye başlıyor ve video kaydetmeye başladığını anlayabiliyorsunuz. Onun dışında sağ tarafta bir Wi-Fi tuşumuz bulunuyor. Eğer Wi-Fi otomatik açılmıyorsa, yani onu ayarını aktifleştirmediyseniz Wi-Fi tuşuna bastığımızda mavi ışık yanıyor. Bir miktar sonra mavi ışık yanıp yanıp sönmeye başlıyor. Telefonunuzda da tuşa bastığınızda kamerayla eşleştirebiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Ee, onun dışında peki nasıl kapatıyoruz ürünü? Yine güç tuşuna biraz basılı tuttuğumuzda bir ses geliyor ve kamera kapanıyor. Yani kısaca böyle. Ee, çok basit ve pratik bir kullanımı var kameranın. Hemen şöyle kapatmak istiyorum. Ee, duyduğunuz ses de geliyor. Sesin ayarını falan da ayarlayabiliyorsunuz. Açıkçası gerçekten hoşuma gitti kamera. İşte su geçirmez kılıfını alabiliyorsunuz. Suya dalabiliyorsunuz. Uygun fiyatlara su geçirmez kılıfı var. Kendisi su geçirmiyor. Kendisi su geçiriyor. Onu söyleyeyim. Yani üstte falan açığı çok fazla var. Yani yağmurda belki geçirmez çok fazla ama normalde suya sakın ha sokmayın derim. Çünkü suyun altında kesinlikle video çekmez. Muhtemelen bozulur kameranız. Ama bir su kabı aldığınızda su kabına takarak suyun altında videolar çekebiliyorsunuz. Dediğim gibi bir sürü aksesuarını çok uygun fiyatlara alabiliyorsunuz. GoPro'nun aksesuarlarını destekliyor. Onu da söyleyeyim. Ona göre aparatlar vesaire de e, bulunuyor cihazın. Yani kısaca Xiaomi Yi hakkında söylemek istediklerim bu kadardı. Benim hoşuma gitti. Ama almadan önce bir daha düşünün arkadaşlar. Çünkü belki ihtiyacınız yoktur. Boşu boşuna pa- para vermeye gerek yok. Ben şahsen bu ürünü e, beğendim. Ama çok ihtiyacım olmadığı için almayacağım. Ürün benim değil, onu başta söyleyeyim. Bir arkadaşımıza aldık. Ve yani ikinci nesilde, yani bunun muhtemelen ikincisi de çıkacaktır. O çok daha hem kalite anlamında video kalitesi hem de işte arka kapak mesela çıktığında kaybolmayacak düzeyde olacaktır. Ve böylelikle bence daha iyi bir kamera olacaktır. Ama ihtiyacı bunu yani yeterli bulanlar için de yani altmış iki dolar gerçekten çok ucuz. Gearbest üzerinden dediğim gibi çok rahatlıkla alabiliyorsunuz. Türkiye'ye çok rahat geliyor. Yani benim hoşuma gitti kamera. Ee, yani bu fiyata bu performans çok başarılı. Alıp işte arkadaşlarınızla eğlenebilirsiniz. Kendi videolarınızı çekebilirsiniz. YouTube'da kanal açıp e, güzel videolar çekebilirsiniz. Ve küçük kompakt bir kamera her yere de götürüp taşıyabilirsiniz. Batarya da yani yeterli seviyede gittiği için de uzun videolar çekebiliyorsunuz. Yani kısaca arkadaşlar Xiaomi Yi hakkında söylemek istediklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz alt taraftan beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalımıza abone olmayı hiç unutmayın. Bizi Facebook, Twitter, Instagram, Vine ve Periscope hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.